Yere düştüm.
Botla beraber bana atladınız amına.
Botu hiç vurmadım. Bir de bota vurayım.
He, Şaban'a vurdun mu Ömer?
Vurdum.
Sadece bana vurduğundan diyorum yani, yanlış anlama.
Ya burada vurmadım.
Amına koyayım. Dar skibidi dam nam nam misi skibidi w deyip deyip.
Ya sus ya.
Aa yine bu.
Hayır, kendi benim.
La orospu kim vurdu dakikasında? Woohoo! Baba bir. Baba bir.
Yapamıyorum ya.
Ben birinciyim oğlum, sen nereye birincisin? Aa düştüm.
Ben birinciyim amına koyayım asıl. Lan ben de.
Ben de ben.
Ömer hala başta.
Ömer harbiden he, sıfır pingle oynuyorsun amına koyayım ya. Bir insan her oyunda nasıl kötü olabilir, bana açıklayın.
Ya. Eğlencesine oynuyorum.
E biz nesine oynuyoruz amına koyayım?
Biz
E sen niye bu kadar bana şey diyorsun?
kötüsün oğlum. Nasıl kudurdu ama, nasıl kudurdu oğlum?
Ha. Baba bin, baba bin, baba bin. Gel bakayım bu kim bot?
Badabim babadon.
Lan
Ömer oğlum sıfır pingle oynuyorsun lan. Ne kadar da kötü oyuncusun lan.
Ömer ağlıyor tabi. Nerede lan bu Ömer?
Ömer da.
Amına kodum. Sen de yat lan.
Sen bana target atıyorsun, sonra ben sana laf atınca hemen ağlıyorsun he. Yarrak kafa.
Bir saattir ne diyorsun sen?
Ömer bok gibi oynuyor ya.
Ya kes lan sesini.
Sıfır pingle oynuyor. Sil acilen yani oyunu. Devam etme bu oyunu Ömer. Baba nasıl bana target atıyor görüyor musun?
Al şeker değil.
Amına koydum. Nasıl alacağız yerden?
Şekerleri kimse almıyor. Üstünde duruyor. Normal o kendi alıyor. Bot ne yapıyor amına koyayım?
Abi bir ay sonra alıyor şekerleri.
Evet bizde öyle. Ömer valla rahat ya kafası. Geçtiği gibi alıyor.
Ama yine geçemiyor amına koyayım. Benden de düşük o. Kötü ya o. Allah anlamadım niye o kadar kötü oynayınca.
Alıyorum 5 yıl sonra alıyor. Hatta almıyor bazen.
Harbiden he, 6 ay sonra alıyor.
Basitti. Ömer'i pingli
Ömer tabi bana yine target attı. Bana yine vurdu he.
amına kodum. Sana da amına kodum. Sana da amına kodum.
Bir sikerim.
<laughs> Bu ne?
Ömer.
Fight.
Ömer.
Aha.
Ne yapıyorsun Ömer? Yo bot.
Orospu.
Bak yine bana vurdu lan.
Ben vurmadım bu sefer.
Yatın lan aşağı. Bay bay. Ne? Burak bende görmen bot. Oha bot.
Bota bak amına koyayım bot. Hile lan.
Çekeceğim pingime ha.
Oğlum bak Ömer, bizde görmen lazım. Ben 5 metre ötede.
İlerlenmiyor amına koyayım ya.
Ben biz amına kodumu botu. Niye bana vuruyorsun?
Ya bot. Bir kere almışım zaten.
Ya ağlama Ömer. Oha! Şaban bana map'in diğer yanından atladı ama.
Evet, sen de bana öyle yapıyorsun pingden dolayı kanka.
Ömer'de ping yok yine gibi oynuyor işte. Ömer ezik. Kürt Kürt.
Ömer sıfır pingle hiç bok yapamıyor amına koyayım.
Ömer Kürt.
Ömer kaç puana yaptın? Bu ne? Brawl. Yani bir kapışmalı bir şeyler olacak burada beyler. Sikeyim sizi. Bu ne? Yo, ne alaka amına.
Ha, renk maçı. Herobrine Chamber'daki.
Bot kazanıyor amına koyayım. O bot ne öyle?
O Şaban'ı yine dövüyorlar. Ben Şaban'ın çizdiği her yeri boyadığım için Şaban puan kasamadı.
O Ömer'e bak. Ömer'e amına koyayım Ömer'e.
Şaban puan kasamadı. Ben Şaban'ın boyadığı her yeri boyadım. Oha! Cu'dan vurdu.
<laughs>
Ömer tabii yine babacığa target.
Aa, ne oldu? 60 puan.
Ömer zaten anca bana target atsın.
Ya aynen. Sen kime target attın peki?
Kime?
Allah Allah. Yine de
Birinci sensin piç, kime atayım? Ömer'e mi atayım?
1000 puanı çaktı.
Sabahtan beri Ömer bana vuruyor. Sana hiç vurduğunu görmedim.
Loot box açtım. Pink loot box'tan bok çıktı amına koyayım.
Ki.
Kaplumbağa çıktı. Çıkak mı ya?
Gel gelin Pro Soccer girek.
Çok sıkıcıydı arkadaşlar. Yine bu oyun oynamam.
Amına koyayım. Şey var mı?
Ne? Bir daha mı giriyoruz?
Maç.
Yok yok bugün.
Niye? Yaz o Baba Digger'a adam olsun de. Girelim maça de. Tamam mı? Maske yüzü saklar çünkü yoktur motor.
Bir dakika beyler.
Kanka en küçüğün bir büyüğü haritada şey yap.